Çekiyor şu anda.
Tamam.
Bak ben şimdi geçiyorum kameranın karşısına. Şu anda beni göz gösteriyor mu?
Azıcık daha. Ha.
Gösteriyor mu?
Tamam. Tamam, azıcık daha şöyle bir tarafa. Tamam.
Tamam mı? Böyle iyi mi?
Tamam. Ha.
İyi mi?
Tamam.
Evet. Kıymetli seyirciler. Yine bir tarih verelim. bin dokuz yüz, şey iki bin on beş e, Haziran'ın ikisi. Ahmet abim, Rüfet abim, ben Azizcan Cemalettin. E, bir hatıra olsun diye bugün havanın da e, güzel oluşu, tabii ortalığın oldukça yeşillik zamanı, otların, e, ekinlerin en güzel zamanı. Tabii biz bu zamanı değerlendirerek siz kıymetli seyircilerimiz için, köyler, köyümüzdeki insanlar için, e, gurbette işte e, buraların hasretini özellikle çeken insanlar için e, bu güzel yerleri ister istemez çekim yapmak e, maksadıyla, amacıyla geldik. İşte böyle çekim yapıyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer Şorak Gözen'in başı. Karşıda işte Şorak Gözen'in başındaki çukur. Şu arkamda gördüğünüz buralar da büyük, e, Büyükçor'un altındaki düz. Biraz daha yukarıda e, küçük yatağın kurun dediğimiz bölge var. Daha ileride İbrahim Bey'in yaylası var. Nafiz Bey'in kurunu dediğimiz bölgeler var. Oralarda gitmeye çalışacağız, çekmeye çalışacağız. E, şu gördüğünüz bu çok güzel çiçekler, güzel güzel e, açmış, rengarenk, e, güzel kokular, oksijen, kuş cıvıltıları e, çok güzel bir şekilde bir görünüm olduğu için buraları çekmiş bulunuyoruz. E, daha sonra, daha sonraki çekimler için şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.